Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Endonezya'daki market fiyatlarını T L olarak kıyaslayacağım. O zaman haydi başlayalım. İlk olarak sizlere buradaki tencereleri göstereceğim. Mesela böyle bir tencere, fiyatı yüz yetmiş dokuz rupiye, yani T L olarak yüz doksan lira. Başka bir tencere var burada mesela. Bunun fiyatı ise iki yüz kırk altı rupiye, yani bu da yaklaşık iki yüz altmış beş T L civarı. Böyle bir tencere. Burada da çaydanlık çeşitleri var. Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz rupiye, yani T L olarak yüz kırk T L civarı. Burada kırmızı bir tencere var. Bunun fiyatı ise yüz kırk altı rupiye, yani bu da yüz altmış lira civarı. Burada tava çeşitleri var.
Mesela böyle bir tava. Bunun fiyatı yüz otuz rupiye. Yani bu da yaklaşık yüz elli T L civarı. Burada başka bir tava modeli var mesela. Bu da yüz on altı rupiye. yüz otuz T L civarı bu da. Burada tavuk çeşitleri var. Burada balık çeşitleri mevcut. Burada kavun var mesela, melon. Bunun kilosu on üç rupiye. Biraz pahalı. Türkiye'ye, Türkiye ile kıyaslarsak bunun fiyatı biraz pahalı, evet. Kilosu on üç rupiye, yani on altı T L civarı. Burada da karpuz var. dokuz rupiye. Bu da on iki T L civarı kilosu. Burada mango var. Kilosu otuz üç rupiye. Yani kırk T L civarı. Burada da jeruk var. on sekiz rupiye. Bu da yirmi dört T L civarı.
Bu görmüş olduğunuz elma yirmi rupiye. Yaklaşık, e, yirmi altı T L civarı. Biraz pahalı, evet. Çünkü Endonezya'da elma biraz nadir bulunan meyvelerden. Burada salak meyvesi var. Bu da on üç, on üç rupiye. Yaklaşık bu da on yedi T L civarı yapıyor. Yüzü böyle gördüğünüz gibi biraz yılan derisine benziyor. Ama tadı sarımsak gibi biraz. Burada da papaya var. on iki rupiye. on altı ya da on yedi T L civarı yapıyor bu da. Burada muz çeşitleri var. Mesela, mesela bu görmüş olduğunuz muz ne kadar? yirmi iki rupiye. Bu da yaklaşık yirmi yedi T L civarı. Bu da aynı yirmi iki rupiye, yirmi yedi T L. Burada ejder meyvesi var. Bu görmüş olduğunuz ejder meyvesi yirmi dokuz rupiye. Yani T L olarak otuz altı T L civarı para yapıyor. Burada da bisküvi çeşitleri var. Bu bisküvi on iki rupiye, on beş T L.
dokuz T L, yirmi altı T L, on beş T L, on T L, bu da on T L, dokuz T L. Bu görmüş olduğunuzda otuz iki rupiye, yani otuz yedi T L civarı para yapıyor. Burada da kurabiye çeşitleri mevcut. Bu görmüş olduğunuz elli dört rupiye, yani altmış beş T L civarı. Bu da altmış dört rupiye. Yaklaşık yetmiş iki T L civarı para yapıyor. Burada elli sekiz rupiye, altmış beş T L civarı. Bu da on dokuz rupiye. yirmi beş ya da yirmi altı T L civarında para yapıyor. Burada da çocuklar için oyuncak çeşitleri var. Bakalım bu görmüş olduğunuz oyuncak kırk altı rupiye, yani elli beş T L.
Burada ayı çeşitleri var. Bu görmüş olduğunuz ayı yüz yetmiş sekiz rupiye, yani yüz doksan T L. Bu da yüz seksen üç rupiye, yaklaşık yüz doksan beş T L. Bu da yirmi dört rupiye, yaklaşık otuz T L. Burada da şampuan çeşitleri var. Bu görmüş olduğunuz Pantene şampuan yirmi altı rupiye, yani otuz iki T L civarı. Head and Shoulders otuz rupiye, otuz altı T L civarı para yapıyor. T L olarak. Burada Dove şampuan var. kırk iki rupiye, yaklaşık kırk sekiz veya kırk dokuz T L yapıyor. Burada Clear var. elli üç rupiye, yaklaşık T L olarak altmış bir T L veya altmış iki T L yapıyor. Burada küçük Clear modelleri var. yirmi yedi rupiye, yani otuz beş T L civarı para yapıyor. Burada da sabun çeşitleri var. Fiyatları gayet ucuz. Bu görmüş olduğunuz sabun dört rupiye, yani altı T L civarı para yapıyor.
üç seksen. Bu görmüş olduğunuz sabunlar üç seksen. Bu görmüş olduğunuz sabun dörtlü set yirmi üç rupiye, yani yirmi dokuz T L civarı para yapıyor. Burada da kola çeşitleri mevcut. Bu görmüş olduğunuz teneke kola beş rupiye, yani yedi T L civarı. Bu Sprite aynı yedi T L civarı. Bunlar da aynı. Burada da bir buçuk litrelik Coca-Cola var. Bu da on altı rupiye. Yani yirmi T L civarı.